Saç. Saç mı?
Yere koy da vidala istersen. Çapraz.
Saçları çok sorun olur. Perdeleri açtım. Güneş etkiliyormuş. Yasemin hocam. Klasör. Seninki de değil. Tamam, çok önemli değil o kadar. İki açıdan sevsen. Bakalım senin robotuna neymiş. Tamam.
Yazılım üzerine çalışmaya da e, sene başında okulda kurs açılması üzerine başladım. E, kursa katılma kararı aldım. Bu alanda yeni bir şeyler öğrenmek için, hani kendimi değişik alanlarda da geliştirmek için e, kursa katıldım. E, bunun ardından hocamızla birlikte e, yarışmaya katılma kararı aldık. E, yarışmaya on altı kişi katıldık. Çok fazla çalıştık. E, bunun karşılığında e, seksen bir robot arasından e, birinci olarak aldığımızı düşünüyorum. Yarışma İTÜ'de e, robot olimpiyatları on dördüncü olarak düzenlendi bu sene. E, biz çizgi izleyen kategorisine katıldık. Çizgi izleyen futbol. Robotumuz çizgi üzerinde izliyor, çizgi üzerinde ilerliyor. Ardından e, son aşamaya geldiğinde beş gol atması gerekiyor kaleye. E, bunun üzerine kuruluydu. E, benim robotum da yarışmada beş gol attı ve dereceye girdi böylelikle. E, bu kategoride seksen bir robot katılmıştı. E, biz de bu yarışmada birinci olduk seksen bir robot arasında. Böyle bir yarışmaya ilk kez katılıyorum. Birinci olduğum için çok mutluyum. E, aslında hani çok fazla çalıştığımız için böyle bir şey, e, almak istiyordum gerçekten. Hani bunun karşılığını almak istiyorduk hepimiz. E, birinci olduğumuz için gerçekten çok sevindik. E, okulumuza da böyle bir derece getirmiş olduk. İleride, e, bunu daha çok geliştirmek isterim tabii ki de. Özellikle seneye de, e, hocamızla birlikte insansız hava araçları ve roket üzerine çalışmaya başlayacağız. Kendimizi daha fazla geliştirmek üzerine. E, bu sonraki hazırlandığımız yarışmada Urfa'da düzenlenen MEB'in yarışmasına hazırlanıyoruz. Orada da üç kategoride katılacağız.
E, toz koparan, çizgi izleyen, ileri seviye ve temel seviye olarak. İleride bunlar daha fazla ön plana çıkacak gelecekte tabii ki de. Şu anda da öyle. Bu yüzden herkesin en azından bu konuda belirli bir seviyede e, bilgi alması gerektiğini düşünüyorum. E, herkes böyle şeylere katılmak gerçekten çok önemli. İleride bizim geleceğim, geleceğimizde de bize katkı sağlayacak böyle şeyler. Okulumuza bu alanda hani bize imkan sunduğu için öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Bize yardımcı olduğu için, takım arkadaşlarıma da ayrıca. Herkese teşekkür ederim.
Okulumuz iki bin on yedi yılında eğitim öğretime başlamış ve o günden bugüne yükselen bir trend içerisinde Darıca'mızın ve genelde de ülkemizin eğitim politikasına hizmet eden bir kurum olarak, e, birçok başarıya imza atmıştır. Okulumuzun yapısı Fen ve Sosyal Bilimler Proje Kız İmam Lisesi olması münasebetiyle Türkiye genelinden merkezi sınavla öğrenci alan bir nitelikli okul statüsündedir. Dolayısıyla okulumuzun, e, bu anlamda hakim spotu olan, burada hiçbir kuş yüzmeye, hiçbir balık uçmaya zorlanmaz anlayışıyla birçok alanda, e, Türkiye'mizin hedeflerine paralel bir şekilde çalışmalar yapıyoruz. Akademik başarılarımızın yanında işte, e, robotik kodlama yazılım atölyesi kurarak çocuklarımıza farklı bir imkan sunmaya ve Türkiye'mizin kendisini kodlamış olduğu savunma sanayindeki alanlarına da gelecekte istihdam oluşturmak adına çocuklarımızda farkındalık oluşturuyoruz. Biz normal bir İmam Hatip Lisesiyiz. Normalde İmam Hatip Liselerine biçilen formata göre biz az önce de belirttiğim gibi Osmanlı medreselerinde e, hakim bir spot olan, e, az önceki söylediğim söz gereği biz her alanda varız. İnsanın olduğu her alanda, ülkemizin kilitlendiği her hedefe biz insan yetiştirmek istiyoruz. Bu anlamda da okulumuz bu noktada neler yapabileceğini her geçen gün göstermekte ve inşallah biz bundan sonraki tüm çalışmalarımızda bu heyecanı sahaya yansıtmış olacağız.
Tamam herhalde yani.
Sen kendi adına dosya açtın mı?
Aç.
Açtım. Değer oku, kalibrasyon, motor kontrol, sensör kol dördünü yaptım.
Kopyala yapıştır yaptım.
Bunun içinde sorun bunun şeyi daha kodlaması içinde yok. Sadece robotun kendisi var.
Bir saniye. Buradayız.